Arkadaşlar hazırlandık. Nereye? Tabii ki de anamın yanına gidiyoruz. 3 haftadır yaklaşık annemin evine gitmiyorum. Neden dedim gitmeyeyim? Hemen hazırlandık, geldik. Kocam da iki telliye gidiyor. İnin inin fedahiler. Şimdi fedahilerimle beraber gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet. Sütlaçlarımı yaptım tabii ki de. Anacığıma gidiyorum yani. Elim boş mu gideceğim yani? Lütfen. Çocuklar bir dakika lütfen. Bir de İsa'nın elindekileri göster. İsa elindekileri göster.
Mantılar.
Evet. Yaklaşık bir 60-70 tane vardır belki, bilmiyorum, saymadım tam olarak hatırlamıyorum.
Anne bunların hepsi ne için?
Mantı neneye verdim.
Ama niye bu kadar?
He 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 he. Siz niye mesajlarımıza cevap vermiyorsunuz? Şehriban biraz şoka girdi. Evet arkadaşlar, annemlere geldik. Annem düğüne gidecekmiş. Burada hazırlanmışlar.
Abone olmayı unutmayın.
Burada hazırlanmışlar. Bu ne?
Haber vermediniz.
Allah aşkına bu nedir ya? Bunu fenomen.
Ya baba.
Bu ne kadar çirkin bir şey ya.
Çirkin değil. Abi ya bu nasıl bir ev?
Evet arkadaşlar, biz geldik. Annem gidiyor. Nereye gidiyorsun anneciğim?
Kınaya. Hadi görüşürüz.
Annem kınaya gidiyor.
Tamam çocuklara sahip çıkın.
Biz tamam. Merak etme, merak etme. Şehriban sen vazgeçtin galiba.
Yok, gidiyorum.
Gidiyorum diyor.
Tamam gel.
Emin misin? Tamam.
Arkadaşlar. Öpüyorum sizi.
Hadi görüşürüz. Dikkat et.
Bay bay.
Dikkat et arkana. Dikkat et.
Aa, alır mısın anne telefonumu? Ben taşımak zorunda değilim.
Evet, annem düğünden geldi.
82.
Hemen temizliğe girişti. Mutfağın üstünü falan temizlemeye başladı hanımefendi. Şöyle annem burada, gördüğünüz gibi annem ortalığı toparlıyor. Bilmiyorum çok mu mutlu, mutsuz mu anlayamadım gerçekten geldiğimizden beri. Bir surat ifadesinden anlayamadım yani mutlu mu oldu. Evet, annem fırsat bu fırsat hemen domatesleri çıkarttı. Dedi ki melemene koşuyorsunuz.
Değil ya kanka.
Hemen buraya hemen hazırlıklar yapılıyor. İlk önce şuradan yıkanıyor domatesler.
Meryem sen var ya harbi şakalsın kanka.
Ulan ben Zehra'nın geleceğini bilmiyordum.
Kıyayım dedim.
Gelende evine git kocanın yanına dedim.
Domatesleri koyduk.
Aynen seni buradan gönderdim kanka.
İbo geldi.
Ben seni bilerek çağırdım.
Niye? Seni buradan kurtarayım diye.
E gel bir otur dedim. Ne alakası var? Ben sana öyle bir şey yazmadım ki. Gel oturalım dedim.
İbrahim sütlaç nasıl olmuş kardeşim, ben yaptım.
Sen mi yaptın? Harbi mi?
Ben getirdim ya.
Ben dışarıdan yapılmış sandım. O kadar çok güzel olmuş.
Vallahi de, vallahi ben getirdim.
Vallahi helal olsun.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim. Evet, başlıyoruz burada Sevinç suyla beraber.
Kadrolu ekip.
Şimdi nasıl yapıyorsun bir bakayım. İlk önce bir feyiz alayım.
Sen de git baksana. Burada gelmişsin yanımda oturuyorsun.
O bıçağı ben kullanacağım, kusuruma bize ne ki?
Şöyle Zeren.
Birazdan hadi bakalım. Bitmedi bir gün gelecek. <laughs>
Ben ayakta yapsam daha hızlı. Şöyle doğrayacağımı ben 5 dakikada doğrurum. Bu leğeni 5 dakikada bitiririm.
Ya he he.
Evet. O kadar melemeni tek başıma yapmadım mı ben? 40 şişe. Evet görüyorsunuz melemen yaptırılıyorum. Yani geldim şuraya iki huzur bulayım, iki dinleneyim, iki yatayım diye. Yine Sevilsu bir şeyler çıkarttı arkadaşlar. Şöyle doğruyoruz ellerimizi yıkadık.
Şunları koyma Zehra.
Tamam anne. Evet. Baba baba.
Bana gösterebilirsin.
Evet burada Meryem gelini çalışıyor. Meryem gelini ne demek istersin bu <laughs> uğradığın mobbingden dolayı?
Mutsuzum. <laughs>
<laughs> Allah.
Çok mutsuzum.
<laughs> Şu <laughs> biberi doğruyoruz.
Ne yapıyorduk? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Biber, menemen onun içini boşaltıyorsun. Ne yapıyorsun?
Nereye?
Nereye istersen. Allah'ım şurayı boşaltmış. Annem görse. <laughs> Az kaldı ama.
Hı?
<laughs> Senin biberlerin hala aynı duruyor.
Benim biberlerim.
Hiç değişen bir şey yok ki.
Doğradım.
Neyse yapıyoruz ya, yapıyoruz. Meryem gelinciğim. Diyor ben nasıl bir ailenin içine düştüm ama yapacak bir şey yok. Bu arada takipçim olan Medine Hanım ve Elif Hanım'a, annesi Medine'nin annesi Elif Hanım'a da ellerinden öperim. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın. Ya yarın ya da diğer gün pazar günü açıklayacağım. İnşallah hak eden kazanır. Ben de hemen kargolayıp gönderirim zaten. Bu arada Instagram'ıma da hani şey yapmak isterseniz, takip etmek isterseniz şuraya koyacağım. O da Zehra Kalender diye. Oradan da beni takip edebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Tamam mı? Dünya güzelleri. Hele hele hele.
İçine sinmediyse.
Evet gördüğünüz gibi. Bitti mi anne?
Evet bitti.
Hah, iyi bari.
Beni de çek kız.
<laughs> Beni de çektiğim sonra ya sen nasıl bir karısın ya? Hah, burayı.
Dur kızım bir de.
Şimdi nasıl yapacaksın anlat bize. Ustam anlat bize nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapıyorum? Şu şekil koydum üstüne.
Biraz sesin yüksek yaptı annem.
Böyle yaptım.
Tamam, tuzunu koyacak şimdi.
Şu şekil. Tuzunu koydum.
Evet.
Şimdi kapağını kapatacağım.
Yeterli mi bu kadar tuz?
Bakacağım şimdi çok olmasın şu anda. Korkuyorum çünkü tuzluda çare var, tuzluya yok.
Doğru.
Bir tık daha atacağım. Kaynamaya bırakacağız. Kapağımızı da şu şekilde duruladık.
Tamamdır.
Onu da koyacağız.
Tabii ki de duamızı da okuyacağız.
Heh, oku bakayım.
Elim Fatma anamızın eli olsun.
Hı.
Bereketli olması için.
Amin.
İki tane dua okuyacağım. Bunu söylemiyorum ama.
Demek o yüzden senin yemeklerin o kadar güzel oluyor.
Bilmiyorum artık.
Görüyorsun hiç bana da bari Meryem gelin gittikten sonra tüyoları ver. <laughs> Meryem gelin kusura bak.
Sana niye vereyim? Gelinime veririm. Sana veririm.
Yaz.
Ha, al işte.
Yazıklarım olsun.
Gelinime vereyim ki oğluma güzel güzel yemekler yapsın.
Allah razı olsun. Al işte, al işte.
Bana ne elin oğlun Erdal'dan? Sen güzel yapmışsın, güzel yapmamışsın.
Yazıklarım olsun, yazıklar olsun. Ha burada da kalanları ayırıyor.
Bak bak gel. Meryem sen bunlara kızım.
Meryem <laughs> hep uçlarında bırakmışsın.
Meryem bu biberleri sen niye çöpe attın kızım?
Annemin en hassas noktası.
Bir şey israf olacak.
Bak uçlarını nasıl bak aç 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 göster göster gel utanma da yok ama.
<laughs>
<laughs> Asla israf yoktur arkadaşlar.
İsraf yok.
Meryem gelin biberleri doğradı tamam mı? Uçlarında biraz kalmış. Şimdi onları didikliyor. Evet gördüğünüz gibi.
İsraf haramdır. Günah.
Domates, hayır domateslere de baktı bir şey. Şimdi domatesleri inceleyecek. Evet. <laughs> Sadece biber değil domatesleri de inceliyor.
Dekaleden gittim.
Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur.
Gör
Doğru, yo, doğru söylüyorsun anneciğim.
Değil mi? Bunu buradan atarsan çöpe, onu buradan atarsan çöpe.
Yo doğru.
Bu pahalılıkta geçim zor.
Doğru.
3 çocuk ev kira dermişim.
Heh, hele hele.
<laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok.
Bakayım. Baba baba. Yo anne yeter tamam tamam.
Dur be. Ben hayatta bir şey ısraf etmem.
İsraf etmezsin biliyorum biliyorum.
Yazık günah. Paracıklarıma.
Ya anne bunda bir şey onda bir şey ama burada biber yok.
Dur. Bir avuç biber var.
Tamam. Şimdi gelecek domateslere bakalım bu domateslerde ne kusur bulacak. Bittim. Domatesleri ben doğradığım için. Hadi bakalım. Bismillah. Allah'ım çok korkuyorum. Aa, kız şaşırtır. Hani domatesleri de inceleyecekti?
Domateslerde inceleyecek kalmamıştı eve.
Ha, şükürler olsun.
Çürük.
Tamamdır. Annem hazinesini çıkardı. Kavanoz hazinesi. Ha. Bunlar yetecek mi?
Kavanozda çok ne var?
Ha, iyi o zaman. Aa, burada da kavanoz varmış. İyi yeter yeter.
Ya var ya bak.
Aynen.
Ne oldu Şehriban Hanım? Tamam bekle. Tamam git uzan, geleceğim şimdi.
Evet, burada kavanozlar da yıkandı. Annem geçen sene kullandığı kavanoz kapaklarını yine kullanıyor. Ben olsam yenisini almıştım. Heh.
Sen yenisini alıyorsun, ne oldu? 2 tane 60 kapağı.
Ha.
Ben 3 sene de kullansam asla bozulmuyor. Asla.
Ama senin elin sihirli mi? Sen dua okuyorsun ya o iki duayı ondan öyle. <laughs> Burada 12 tane varmış.
13. 13 tane varmış. Yeterli zaten. Şurada da kaynıyor. Size de bir göstereyim. Şöyle daha kaynamaya başlamadı. Tamamdır. Çocukları yatağa soktuk. Annem gitmiş çerez almış bana da. Hani daha demin gitti ya. Kınaya. Çerez getirmiş. En sevdiğim en düğün çerezi. Bakayım.
Anne şarjdan niye çıkar?
Ben getiririm birazdan.
Bu da var.
Hayatım bana sen bunu tak sen. Bakalım.
Çöpe gitti. Şunlar ne de? Bunlar ne bunlar? Ne? Bu yazmalar kimin, kaç tane içinde yine var? Şimdi kime getirdim? O yazmanı da ben götürmem ama o şey yapan götür yazmalarını. Benim bir sürü başörtüm var. Kendim olsun Allah razı olsun.
Senin için getirmem.
O kadar yiyecek şey getirmesin.
Evet, melemen kaynamaya başlamış. Vallahi çok güzel gözüküyor. Kokusu çok güzel.
Evet, kokusu gerçekten mis.
Hı.
Hayır.
Giderken benim biberlerimi de tabii ki götürüyor.
Söyledi. Melemene kattık onları.
Sonracığıma tabii ki de benim yine bereketim o şeyden çıkar. Benim bereketim. Bu bereket her şeyde yok anne. Bak benim bereketim fışkırıyor şu an o kazanda.
Yo he he.
Evet anne, valla ben çok bereketli bir insanım. Ben inanıyorum.
Şimdi bu kadar da kendini öven bir insan.
Mira gerçekten çok övüyor.
Ama öyleyim. Valla bereketli bir insanım ben.
Yok gerçekten öylesin, doğru.
Oy ana.
Heh. Yaptı, gördün mü? Nasıl yapıyor?
Anne saat 1 olmuş. Senin damadın keyif köşelerinde <laughs> kadın. Burada çocuk sallıyor. Sen orada benim yap. Ya bu nasıl bir ailedir arkadaş ya?
Ne yapayım Meliha?
Ya sinir krizi geçirsek bu kadının evine gidemeyiz ya.
Benim sorunum mu? Allah aşkına herkes evine koksun. Kimsenin benim evimde bir işi yok.
İşte. Sevmiyorum ya. Ya seviyorum da yemesini seviyorum da. Şimdi onun yok bulaşığı var.
<laughs> Anne içinden, anne acaba
Fırını aç kapa. O tepsileri yıka.
Ne işte.
Sevmiyorum o muhabbetleri. Bak o konuda seni çok seni o konuda çok kıskanıyorum Zehra. Gerçekten seni çok o konuda bir tek kıskanıyorum.
saçmalama kız.
Bir tek o konuda kıskanıyorum seni.
Annenin yüzü ifadesi.
Gerçekten o konuda üşenmediğin için seni kıskanıyorum acaba.
Evet, burada melemenlerimizi böyle kapladık. Bizim gelinimiz de gelmiş bize kahve yapmış. Ha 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 ha, hele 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 burada. Gördüğünüz gibi. Melemenler de tamam. Daha ne olsun? Yani bir şey demek ister misin?
Yok canım. Her şey tamam.
Bir de kamera arkasını bir bilseniz.
İnşallah.
Ne işkenceler.
İnşallah ağız tadıyla yiyeceğiz kışın.
Amin amin.
Anne sen normalde sabunu o kadar çok dökmezsin. Bir şey mi oldu anne? Anne bir şey mi oldu?
Vallahi ben senin gibi israfçı değilim. Ben israf adı denilince ilk akla gelen kişi sensin. Hele o bulaşık makinesine iki tane tablet atan beni elden alıyor.
Daha temiz olsun diye.
Temiz valla temizlik hocam.
Şimdi kahvelerimizi içelim. Annem de orada bulaşık yıkıyor zavallı kadın. Anne ben yıkayacaktım, sen izin vermedin.
Başıma
Teşekkür ederim anneciğim. Ben hele gelinimizin yaptığı şu güzel kahvenin bir tadına bakayım. Arkadaşlar anneme köyden şimdi peynir gelmiş, tamam mı? Annem de peyniri almış, yoğurtla beraber karıştırmış, daha sonra süzmüş. Yani şu an peynirin, bakın kendime koydum, en sevdiğim peynirlerden bir tanesi bu bak. Yoğurtla peyniri bir araya getirip daha sonra süzmüş. Anne kaç gün kaldı şeyde?
Tülbentte süzüyorsun. Temiz bir bezle süzüyorsun.
Tülbentte.
Ondan sonra üstüne böyle taş ağırlık ne varsa işte yavaştan ol.
Heh. Anne şimdi sen bu peyniri nasıl yaptın anlat. Anlat güzel annem. Şu güzel bembeyaz şöyle güzel kokan o peynir nasıl oldu?
Şimdi benim çocuklarım peynir biraz tuzluydu.
Evet.
Tuzlu da sevmedikleri için, bunu çok sevdikleri için peyniri süzgeçten suyunu süzdüm. Ondan sonra leğene koydum. Ondan sonra da yoğurt.
Evet.
Yarım kova yoğurt koydum. Hemen hemen 2 kilo vardı. Ondan sonra yoğurtla peyniri buluşturdum. Ondan sonra süzgeçten güzel bir tülbente, temiz bir tülbente kullanılmamış.
Hı hı.
Onu bağladım. Üstüne de bir taş ya da ağır bir şey koyuyorsun.
Taş koydun değil mi? Bütün suyunu akıtsın diye.
Suyunu içinde bütün suyunu akıttı. 3 gün falan kaldı. Ondan sonra baktım tam suyu hepsi süzülmüş.
Sonra kovaya yerleştir.
Sonra bidona bastırarak yerleştirdim. Zehra Hanım bunu çok seviyor ya. Onun için yaptım.
<laughs> Ya tamam, niye sonunda o surat ifadesi?
Gördüm.
<laughs> Arkadaşlar ben keşke şu lor peynirin şeyini size hani tattırabilsem, o kadar güzel ki.
Bunlar çok seviyor.
Bundan sonra kaynanamınkini ben böyle yapacağım anne.
Aha yap. Şahsına ne diyecek?
Çok güzel oluyor. Deneyin.
Giderken götür.
Hem Allah razı olsun anneciğim.
Giderken biraz kendine götür.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Kaynanamın getirdiğini yaparsam eğer videoya çekerim. Evet arkadaşlar, saat 1'i 55 geçiyor ve biz şu an çay yapıyoruz. Şimdi ben bardakları falan çıkaracağım. Kendime büyük bardak tabii ki de. Şöyle makineden da bizim Meryem gelin küçük bardak içiyor. Çünkü kendisi de küçük olduğu için onu bundan çıkarıyorum. Tamamdır. Tamamdır. Hemen çayımızı tam çökmemiş mi?
Tamamdır. Biraz daha tel koyayım. Tamam. Ben çayımı içiyorum, tamam mı? İkinci çayım bu. Annem de kendine benim YouTube videomlarda gördüğü çaydan almış. Anne niye aldın? Senin zayıflamaya ihtiyacın yok ki, sen zaten fitsin. <laughs> Peki anne bir şey soracağım. Gerçekten etkisini görüyor musun? Anne etkisini görüyor musun? Dürüst ol Allah aşkına.
Daha yeni içiyorum, etkisini nasıl göreceğim?
Annem gitti. Biz Meryem gelinle çay içmeye devam ediyoruz. Biraz muhabbet, sohbet edeceğiz. Gece 4, 5, 6'lara kadar. Ondan sonra geri dönüş yaparım size. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz. Hadi kalk.
Anne beni böyle çek.
Tamam hadi giyinin o zaman. Hadi hadi. Öyle yapma, öyle yapma. Kavga etme.
Bana bana.
Günaydın, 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 günaydın. Hemen çaylarımızı yapmaya başlıyoruz. Efendim anneciğim. Heh.
Bana TikTok.
Hele hele bizim kahvaltımız hazırlanmış. Annem kendi elleriyle. Sevinç usulü kreptir bu arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz.
Yapacağım. Tamam tamam.
Şöyle incir reçeli. Çok güzel. Al. Al. Bak sen de yap İsa, çok güzel tadı.
İsa yap yap.
Annem böyle iki malzeme böyle yok ama bu krep biraz değişik ama <laughs> güzel.
Güzel değil. Ne değişiyor? Aynı krem. Tadına bakacağım. Peki.
Şimdi soframızı falan kaldırdık. Buraları bir toparlayacağız. Annem Sakarya'dan yaprak getirmiş arkadaşlar. Şimdi bu yaprakları annem haşlayacak. Bak dünkü melemenimiz de burada. Şu an saat 10, sabahın 10'u. Şöyle yapraklarımızı annem haşlayacak. Ben de evi süpüreceğim. Şöyle suyumuz da kaynıyor. Annem yaprakları haşlayacak. Sonra ben evi süpürdükten sonra annem mutfağı toplasın. Sonra yaprakları saralım beraber. Evet, ben evi süpürmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakın bu süpürge makinesi var ya, Dyson, Myson var ya, hepsini esip geçer yemin ediyorum. Bakın şimdi. Öyle bir çekim gücü var ki bakın. Yani gidip Dyson alıp hani sadece bir sesi olmayacağına sürekli şarjıyla mı uğraşacaksınız Allah aşkına? O kadar emiş bak bak yani çekerken bile zorlanıyorum. O kadar güzel yani. Yani benim tavsiyem her zaman böyle. Bunlar yani.
Evet, ben evi falan süpürdüm. Annem de mutfağın üstünü toplamış. Ha. İçini şimdi mi yapacaksın?
Hı hı. Sildim içini.
Ha.
Ben önce şey yapacağım. Kabak
Ya bu kadın, bu kadın ikon. Bu kadın 2025'in en güzel, en becerikli kadını ya.
Tövbe.
Ne eli ne de, bakın elini bir şey değdiriyor, güzelleşiyor. Anne yemin ederim ki gerçekten vallahi sen gerçekten mükemmel bir kadınsın.
At Feriha at.
Şimdi de ne çıkarıyorsun?
Şimdi bir şey diyeceğim ha.
Söyle söyle. <laughs> Bu ne?
Bunu Feyza'cığım bana Mardin.
Aa, Feyza kuzenim Mardin'den getirmiş.
Mardin'den getirmiş.
Vey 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 vey. Anne inşallah bu biberler acı değildir. Normalde acı oluyor ya.
Hayır. Meliha seviyor diye sana Meliha
Kız kardeşim gelecek Meliha. Annem onun için yapacak. Ben biber yemiyorum ama biber patlıcan kendinize göre yapın, tamam?
Bunu Meliha için koyuyorum.
Tamam canım.
5
Evet, 2025'in en ikonik kadını bu şekilde yaptı. Şimdi yağımızı getirdi balkonumuzdan. Annem tedarik yapmayı sever. Evet anneciğim.
Bunun tedariği.
Yani koymuş oraya.
Her şeyde yağdanlıkta bitmiş, bundan koyacağım.
Heh. Bakalım ne kadar bir harç koyuyor. Tuzumuzu falan koydunuz mu hanımefendi?
Her şeyi koydum baharatlar altında, şimdi karıştıracağım.
Tamam.
Yağ olursa güneş var şunu yağlarında.
Tamam, ben karıştırayım. İkon kadın, ikon.
Sen nereye yapıyorsun? Hamza gel sen de yemeğini ye. Yemiyorum ben. Ne? Gel. Oğlum gel, yemek hazır. Tamam yiyeyim. Sen bilirsin. Sen de bilirsin oğlum.
Israr et diye bir şey demedim zaten.
Evet arkadaşlar, annem iç yapmaya başladı. Hele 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 bu kadın. Bu kadın dedim 2025'in en ikonik kadını. Bakın. Şimdi ne yaptı? Nane koydu, kırmızı pul biber, toz biber, nane, ondan sonra pirinç. Kırık pirinçle baldo pirinci karıştırdı. O şekilde yaptı. Şimdi de soğan ve maydanoz doğruyor. Şimdi annem soğan ve maydanozu robottan geçirdi. Bakın suyunu sıkıyor. Neden anne suyunu sıkıyorsun? O
Sıkıyorum çünkü. <clears throat> Tamam şimdi bazıları sıkmıyor ama bu çok acı su katıyor onu, anladın mı?
çok acı su kattığı için o yüzden sıkıyor.
Zaten kendi tadını veriyor.
Aynen öyle.
Benim yapılışım böyle.
Ya senin elinden çıkan her şey güzel dedim. Ha.
Hani bir videoda var ya. <clears throat> Behec bir belime bir ya Kürt olmasaydım da şeyim ne?
Da. Dolmayı salçasız yeseydim, kuru üzümlü yeseydim.
<laughs> Onun gibi.
Eyşa sen Kürt değilsin ama.
Ama ben Kürt değilim ama ben de böyle baharatlı seviyorum.
Canım benim. Sen Lazsın.
Bu arada annem Giresunlu ama maalesef Kürt genlerini sonuna kadar taşıyor maalesef. Ben keyfime bakıyorum. Sarma yapmayı bıraktım. Annem de burada hala sarıyor. Şöyle. Anne ne diyorsun bu konu hakkında?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Ya sen nasıl bir kadın? <laughs> Evet annem sarmalar sarıldı. Hele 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 hele. Anne hemen koyacak mısın şeye?
Tabii söyle kaynamasını.
Heh. Evet annemin özel siparişleri de gel. Evet evet geldi.
Zehra şunu bırak.
Kim geldi?
Zehra.
Evet sarmalar gelmiş. Ha yapmışız. Şimdi annem ocağa koyacak. Siz mi geldiniz? Ha Furkan?
Aha.
Neden geldiniz? Dur Defne kuşuma bakayım. Anam! Anam! Anam!
Defne çorabını giyeceğiz. Otur kızım.
Evet oturduk çayımızı kendimize oturmuşuz böyle annemin dün kınadan getirdiği çerezler.
Zehra için dedim.
Vallahi benim için dünden beri çerez yiyoruz dünden beri. Nasıl olmuş sütlaç?
Çok güzel olmuş ama sadece pirinci bir tık fazla olmuş.
Evet biliyorum.
Hemen sıra bende değil mi?
Evet evet dolmamız pişmiş. Sakin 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 dolmaya bak. Salatamız yoğurdumuz annem yap. Sakin olun çocuklar.
İşte geliyor.
Furkan yanıma gel anneciğim.
Mustafa.
Hele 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 her şeyi yemişiz bitirmişiz. Buralarda hiçbir şey kalmamış. Hele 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 hele. Ali Asaf. Ali Asaf ama ver.
Videonun arkasında şey çıkıyor.
<laughs> Ses çıkıyormuş ha. <laughs>
Annem seni şey dedi. Ablam bir şey dedi. Oruz.
Şimdi bu bulaşıkları kim yıkayacak? Kim? Kim? Kim o gönüllü?
Vallahi ben yıkamam. Beni biliyorsun.
Ben yıkamam mı? Bu arada arkadaşlar benim kız kardeşim Kraliçe Elizabeth olduğu için asla bulaşık yıkamaz. Yıkamam.
Allah'ım bulaşığı da bitirdik, elbisem de bağlandı. Bulaşık da bitti çok şükür. Neyse ben gidiyorum evime. Benden bugünlük bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugün nasıldı? Videolar hep böyle olsun mu? Yorumda yazmayı unutmayın. Bir dakika. Anne saçını düzelt, kapanış yapacağız beraber hadi. Dur. Bekleyin, annemle kapanış yapmak istiyoruz. Güzeller güzeliyle bir kapanış yapalım. Evet şu an süsleniyor. Abayasını giyiyor. Heh. Evet arkadaşlar, İbo gel. Gel kapanış yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Abone olun. Söyleyin, abone olun.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Anne sen? Bence de. Hiç bu kadar masum değil. <laughs> Siz bilmiyorsunuz. Allah'ım. Keşke hep kamera açık olsa, hep annem böyle olsa Allah'ım. Neyse kapatıyorum. Görüşmek üzere.